Kontrollü normalleşmenin başlamasından bu yana Türkiye'de vaka sayıları katlanarak artıyor. Hükümetin aslında neyi beklediğinin sorusunun bize sorulmasını gerektiriyor. Bu anlamda biz hükümetin toplumsal bağışıklığı, kendilerince sürü bağışıklığını sağlamaya yönelik bir çabası olduğunu düşünüyoruz. Ama hükümetin bu konuda çok ciddi bir yanılgı içerisinde olduğunu ve sürü bağışıklığına bırakılacak bir toplumun çok fazla sayıda ölümle karşılaşması, çok fazla sayıda ağır hastalıklar ve kalıcı hasar bırakan hastalıklarla karşılaşması kaçınılmazdır. Bu açıdan da çok önemli bir hata yapıyor hükümet ne yazık ki. Aslında sürecin başından beri bu hatalar yapılıyor. Her zaman dillendirdiğimiz gibi bu toplumsal hareketliliğin sınırlandırılması meselesine hükümet hiçbir zaman için olumlu bir gözle bakmadı. Kendince olumlu olan ama hani ne bilim insanları tarafından, ne bilim kurulu tarafından, ne demokratik kitle örgütleri ve özellikle sağlık meslek örgütleri tarafından benimsenmeyen, hiçbir yararı olmadığını düşündüğümüz çok fazla önlem var bu durumda. Örneğin insanların eve kapatılmasının biz bir önlem olmadığını düşünüyoruz. Aksine kapalı ecralarda, kapalı alanlarda bulaşın çok daha fazla olduğunu düşünüyoruz ki Mersin'de yapılan bir araştırmaya göre bulaşların %60'ı ev içi bulaşlar ne yazık ki. Bu açıdan da hani eve kapanmanın çok çok ciddi bir sıkıntı yaratacağını, önlem olmaktan ziyade çok ciddi bir sıkıntı yaratacağını düşünüyoruz. Yine hükümet örneğin alması gereken pek çok önlemi almıyor. İşte şehirler arası trafiği kapatmıyor, AVM'leri kapatmıyor, ibadethaneleri kapatmıyor. Toplu olarak ve kapalı alanda kalınacak büyük iş yerlerini kapatmıyor. Bugüne kadar hükümetin aldığı önlemlerin hepsi ekonomik önlemler, siyasi önlemler. Örneğin en bize şu anda siyasi gibi görünen önlem Ramazan'da lokantaların kapatılacak olmasıdır. Yani Ramazan'a daha 10-15 gün var girmemize. Hani niye bugünden bu önlemi almıyor da Ramazan'da alma ihtiyacı hissediyor? Yani çünkü tamamen meseleye siyasi bakıyor ve bu anlamda da hani Ramazan'da herkesin oruç tutması gerektiğini düşündüğü için bu şekilde davranıyor. Tüm bunları topladığınızda aslında hükümetin toplumun sağlığıyla ilgili, toplum sağlığıyla ilgili bir sıkıntısı olmadığını çok rahatlıkla görebiliyoruz. Yine bunun çok önemli göstergelerinden bir tanesi aşının yeterli sayıda temin edilememesidir. Biliyorsunuz şu ana kadar 7 milyon civarında çift doz aşı, 9 milyon civarında tek doz aşı yapılmış durumdadır. Yani 22-23 milyon doz aşı yapılmış durumdadır. Ama hatırlarsanız Şubat ayı içerisinde 50 milyon doz aşı gelecekti. Mayıs ayı sonuna kadar da 50 milyon kişi çift doz aşılanacaktı. İşte tüm bu aksaklıklar, bu eksiklikler hükümetin pandemi diye bir sorunu aslında olmadığını, pandemiyi yönetmektense, salgını yönetmektense algıyı yönetmenin daha önemli olduğunu, bu anlamda insanları oyalamak açısından bu önlemleri almadığını ve önceliğinin pandemiden ziyade ekonomik, sosyal ve siyasal geleceği olduğunu düşündüğümüz için hükümetin bir adım atma niyetini olmadığını düşünüyoruz. Ama bu tablo önümüze çok karartacak bir tablo. Turkuaz tablonun yakında çok ciddi bir karanlığa gömülmesi kaçınılmaz olacaktır diye düşünüyoruz.